D-Shopping'de çok farklı bir ürünle karşınızdayız. Ürünümüz nedir diyeceksiniz. İşte görmüş olduğunuz MAX EKSTRA elektrikli testere. Yanımızda da Şenol Bey var. Merhabalar Şenol Bey.
Evet, merhabalar efendim.
Ee, Şenol Bey bize hem gösterecek hem de anlatacak. Mesela bu cihazı nerelerde kullanabiliyoruz? İlk başta onu sormak istiyorum.
Bu, bu cihaz öncelikle şunu söyleyeyim.
Bir de ne işimize yarar?
iki bin watt elektrikli zincirli ağaç testeremiz.
Ağaç testeremiz.
Testeremiz kullanma alanları evinde veya elektriğini uzatabileceğin her yerde dal, budak, ağaç kesmeye, bahçende ağaçların budanması gerekiyor.
Hı hı.
Onları budamaya yarayan bir alettir.
Hı hı.
Artı inşaatlarda, çatı işlerinde kullanmaya çok elverişli bir üründür.
Elverişli. Hı hı.
Çünkü alıyorsun, el testeresiyle falan kesilmez. Ölçüsünü ölçtükten sonra çatıya çıkıp rahatla. Zaten beş nokta altı kilo ağırlığında bir makinedir.
Hafif yani.
Hafif, rahatlıkla tek elle de kullanıp çalıştırabilir. Makinemiz basit.
Peki bunlarda benim bildiğim kaza sonucu yaralanmalar çok oluyor. Bunda ne gibi emniyetler var?
Şimdi ürünümüzde tabi önce emniyet açısından eldivenini ve gözlüklerini mutlaka takacaklar.
Bir eldiven takıyoruz tabii ki. Bunun gerisinde bir hemen burada bir emniyet var.
Eldiven ve gözlüklerimizi taktıktan sonra şu emniyet kolumuzdur.
Hı hı.
Şu emniyet kolunu bize doğru çektiğimizde ürünümüz çalışır duruma gelir.
Hı hı.
Frenimizi, emniyet frenini ileriye doğru ittiğinde tetiğimize bassak da ürün çalışmaz.
Çalışmıyor.
Şu şekilde tekrar göstereyim. İttiğimiz an şu an basılı halde ama durur.
Durduruyor.
Yani en ufak bir sıkışmada bir çiviye geldiğinde veya zincir bir şey attığında yerinde o zaman emniyet frenimizi ileriye çektiğimizde ürünümüz durur.
Gayet güzel. Bu zaten birinci, bence ikinci bir emniyet daha var. İki tuşa basmadan çalışmıyor.
İkinci bir emniyetimiz daha var.
Hı hı.
Şu tuşa basmadan burada ürünümüz çalışmaz.
Ufak bir tuşumuz var. O tuşa basmadan yine tetiğe bassak bile çalışmıyor.
Yani olur da zincir değiştirirken veya eğleme esnasında gelir yandan arkadaşınız veya çoluk çocuk biri gelip tetiğe basarsa çalışmaz.
Hiçbir şekilde çalışmıyor. O zaman bizim kısacası bir e, elektriğe ihtiyacımız var.
Evet.
Bir de yağ koymamız gerekiyor içine.
Bir elektriği bir de ya yağda zincirimiz döndü takdirde şu kamanın üzerinde dönerken rahat kaymasına ve zincirin ısınmamasını sağlar.
Hı hı. O zaman hemen bir deneme yapalım.
Tabii.
Ufaktan başlayalım. Sonra büyük büyük bakalım kesmeler nasıl oluyor.
Önce emniyet kolumuzu çekiyoruz.
Emniyet kolumuzu çekiyoruz.
Düğmeyi basıp ürünümüzü çalıştırıyoruz.
Emniyet önemli.
Şöyle bir budaklardan başlayalım.
Anında görüntü geldi karşımıza.
Bu kadar kalınlıkta bir ağacımızı da çok rahat kısa bir zamanda kesebiliyoruz.
Peki bu zincirin ne kadar dayanabiliyor? Mesela hani ne kadar zamanda bir değiştirmek gerekir?
Zinciri köreldiğini çalışarak anlarız.
Anlıyoruz. Hı hı.
O da herhangi bir çiviye falan takılmazsa, bir demir metal eşya bir yeri değmezse Çok kısa zamanda gitmez.
Hı hı. Yani en önemli özellik gördüğünüz anında görüntü.
Yani
Dokunmasıyla kesmesi bir oldu. Bu çok önemliydi.
tabii.
iki bin watt motoru var.
Şu ürünün iki bin watt, beş nokta altı kilo, beş buçuk kilo ağırlığında bir ürünümüzdür.
Hı hı.
Şunu bir inşaatta çalışırmış gibi gösteren kırk beş kesmesi gerekiyor.
Tamam.
Şu şekilde tutup kırk beşini de kesebilir rahatlıkla. İstediğimiz ölçüde, istediğimiz oyma işlemini bile yapabiliriz ürünümüzde.
Anında görüntü yine. İşte <laughs> çok güzel, mükemmel bir kesim görüyorsunuz.
Her şekilde.
Ekmek keser gibi ağaç kesebiliyorsunuz. Ee, dediğimiz gibi ahşap.
Dedik beş buçuk kilo ağırlığında bir ürün. Tek elle, bir elle tutunarak bir elinizde de şu şekilde rahatlıkla çalışıp kullanabiliriz. Ağır bir ürün değil.
<laughs> Alet işler el övünür dedikleri nokta bu işte.
Hafif hafiftir. Aynen, aynen öyle.
İşte görmüş olduğunuz gibi hem emniyetleri var. Bu çok önemli, iş emniyeti. Ama ne olur ne olmaz biz yine de bir eldiven takıyoruz ve Şenol Bey gibi bir gözlüğümüzü takıyoruz.
Mutlaka. Eldiven ve gözlüklerimizi takıp o şekilde.
Gözümüze herhangi bir zarar gelmesin. Gerisi zaten kendisi emniyetli. Ön tarafında bir acil fren sistemi var. Ee, bunun yanı sıra yanında bir ufak tuşu var. Buna basıp ondan sonra tetiğe bastığımızda çalışıyor. Ve işte görmüş olduğunuz gibi ekmek keser gibi böyle ahşaplarınızı, ağaçlarınızı hem budayabileceksiniz hem kesebileceksiniz.
Aynen.
Gerçekten işte arka tarafında da bir kablo takma yeri bulunuyor. Bu da önemli.
Şimdi kablomuzu uzattığımızı çektikten sonra geriye fişten çıkmaması için bunu şu aradan geçirip şurada bir kancası vardır.
Bu uzatmanızı çektiğiniz zaman kancası bulunuyor. Oraya taktığımız zaman sabitliyoruz.
Kancasına da aktarıp şu şekilde istediğimiz kadar çekseniz de fişten çıkmaz.
Gayet güzel. Emniyet her şeyden önce ama işte gördüğünüz Max e, Extra, Max Extra e, elektrikli testere işini en iyi şekilde yapıyor.
Max Extra'mız.
Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Benim ekleyeceğim bundan sonrası şimdi sattık ürünümüzü. Sattıktan sonraki hizmetimiz de çok önemlidir.
Bu çok önemli tabii.
Mutlaka birçok yerlerde görüyoruz.
Ben Hı hı.
Ürünler var. Vatandaşımız almış, aldıktan sonra herhangi bir arıza yaptığında gidebileceği bir yer yok.
Sizin peki ne, nedir durumunuz Türkiye çapında?
Bizim, bizim Max Extra olarak Türkiye çapında çok yaygın bir servis ağına sahibiz.
Hı hı. Şöyle bir servis ağı bulunuyor.
Bütün Türkiye'mizde her ilde bütün servislerimizin adresleri ve telefon numar- numaraları mevcuttur.
Hı hı. Ayrıca garanti belgesidir.
Artık garanti belgesi ve ürünümüz C belgelidir.
Nedir yani bu?
Bunlar C, Türkiye standartlarına, Avrupa standartlarına uygun bir üründür.
Onu da açıklamış. Uygun, Avrupa standartlarına uygun bir ürün.
Bu C belgemiz olmasa ne servisi kurabiliriz ne ürünümüzün marka olarak çıkmaz zaten sıraya.
İşte
Max Extra'nın özelliği bu. Garanti belgesi, C belgeli ve Türkçe kullanma kılavuzu içerisinde.
bu da çok önemli. Türkçe kullanma kılavuzuyla geliyor.
Montaj esnasında hepsini ne şekilde kullanabileceklerini.
Zaten montajımız da zor değil. Bir zincirini takıyoruz.
Montajımız zor değil. Türkiye'nin neresinde olursa olsunlar.
Ürünümüz ellerine ulaştığında arkadaki bulunmuş oldukları ilde, ilçede, neredeyse köyde olsun en yakın servis arayıp telefonla bilgi alıp oradan da yardımcı olabilir.
Hı hı. Bu da çok güzel bir özellik. Yani sizi yalnız bırakmıyor. Aldınız, oh e, kendi başınıza halledin demiyor.
Yani hiçbir zaman yalnız değil.
Alıyorsunuz rahatlıkla ister telefonda isterseniz kullanma kılavuzuna e, bakarak kendiniz de hazırlayıp kullanabiliyorsunuz. Bir de şurada kaçırmak istemediğim bir özellik var. Galiba sesi de az.
yüz, yüz on iki desibel sese sahiptir. Bu da çok düşük bir ses. Hele de dış bir alanda, kapalı bir alanda çalıştıracak olduğu zaman veya ev ortamında, ara sokaklarda bir yerde, yani bahçe içerisinde çalıştırsan hiç kimseye rahatsız etmez.
Rahatsızlık vermiyor demek oluyor. O zaman bir de ben keseyim mi?
Tabii.
Nasıl olacak bakalım görelim. İlk önce ne yapıyorduk?
Önce eldivenlerimizi takıyoruz.
Tabii ki eldivenlerimizi takıyoruz. Eldivenleri ben ilk defa kesiyorum. İlk defa böyle bir şey deneyeceğim. İşte siz de göreceksiniz. Bakalım ne kadar kolay oluyormuş ya da zor mu oluyor <laughs> görmüş olacağız. İşte eldivenlerimizi taktık.
Canlı canlı denemesi.
Sonra bir de gözlüğümüzü takıyoruz. Gözlüğümüzü taktıktan sonra emniyet freni çekiyoruz.
Önce emniyet frenini çekiyoruz.
Sonra da ilk önce ufak tuşuna, sonra da büyük tuşuna basarak kesmeye başlıyoruz.
Yaklaştırıyor.
İşte bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi gayet basit. İlk defa deniyorum. Hayatımda ilk defa elektrikli testere kullandım ama bu kadar basit olacağını hiç düşünmemiştim. Gerçekten bir ağacı rahatlıkla anında herhalde beş on saniye içerisinde kesmiş oldum. Hiçbir şekilde yorulmadım. İşte daha demin de söylediğimiz gibi alet işler, el övünür, buna diyoruz.
Çok rahat bir şekilde.